Trump'ın Ukrayna planı ilerliyor mu? Aslında bu sorunun belki kendisi bile problemli. Belki de tümüyle artık durdu. Sabote, sabote ediliyor belki de. Belki de bir şekilde bu plan bir yerlere çıkar. Başlangıçtan çok daha farklı bir yere gider. Olabilir. Trump'ın planı diyoruz ama ne kadar Trump'ın gerçekten? Çünkü artık dedikoduları da çıkıyor. A B D'den, Rusya'dan falan. Yani e, şu dedikoduya benim inanasım geldi. Trump bu planı okumamış bile. Aman sıkıldım artık. yedi tane savaş bitirdim. Bunu da bitirmek istiyorum. Aynı zamanda A B D gündemi, işte ekonomi var. İşte ara seçimlere hazırlık var. Yeter artık kardeşim, bitsin hadi şu Ukrayna zaten e, güçsüz. Evet deyiversin. E, Rusya da tabii doğal olarak daha güçlü konumda ve savaşta da ilerliyor. O ilerlemesinde de tabii ki etkenlerinden biri Rusya'nın gücünden, Ukrayna'nın güçsüzlüğünden başka. E, A B D silah vermeyi kesti. Biden zamanında silah alıyordu. İdare ediyordu durumu. E, onun da yani mimarı bir anlamda Trump. Yani Trump böyle bir e, daha bir Rusçacı. Şimdi bu hafta içinde bugünlerde hemen bir skandal çıktı. Onu da anlatacağım. A B D'de, belki de A B D'de ve Rusya'da demek lazım. E, olay farklı bir yere gidiyor. Şimdi defalarca konuşuyoruz. Trump kendine özgü birisi. Emlakçı. Adam hala emlakçı. Tüccar. Yani iş iş insanı. Zaten olaya bakışı da öyle. E, kişisel özellikleri de garip. Bir kere narsist. Kendini çok beğenmiş ve ayrı bir dünyada yaşıyor. Eğer e, programımız e, eskisi gibi uzun olsaydı ben şimdi e, süreyi biraz esnetip bu salı günleri e, izlemeye çalıştım. Bu Halit Ergenç'in başrolünde çok büyük bir başarıyla oynadığı Kral Kaybederse'deki tiple Trump'ın e, paralellerini <laughs> çıkarmaya çalıştırdım ama yapmayacağım. Gerçekten kendini çok beğenmiş bir tip e, ve beğenilme arzusu çok fazla var. Yani ciddi de boşlukları olan bir tip oluyor bu narsist tipler, bu aşırılıklar. Ve olaya, siyasete, dış politikaya bir tür böyle para alışverişi, karlı iş değil bilmem ne öyle bakıyor. Satmak ona göre. Zaten bu hafta içinde bir Amerikalı gazetecinin sorusunu cevaplarken öyle bir şey dedi. Yani dedi mesele zaten bir satış işi. Biz dedi şu anda dedi işte barışı sağlayacağız falan ya. Bu aslında şey yani biz Ukrayna'yı Rusya'ya satıyoruz. Bunun üzerinde duralım. Rusya'yı da Ukrayna'ya satıyoruz dedi ama ilk dediği daha önemli tabii çünkü Ukrayna'yı satmaya çalışıyor. E, dolayısıyla olay bir satış işi diyor. Bakışı o. Kadroları öyle. Yani emlakçılar, işte Witkoff meş- meşhur. Artık meşhur oldu adam. Her yerden çıktı. Skandalın da baş kahramanı. Az sonra söyleyeceğim. İşte emlakçılar, golf arkadaşları, birilerinin sınıf arkadaşları. Bu Vance'in sınıf arkadaşından bahsetmiştik, Driscoll. Ee, tabii şey aile şeyleri de var. Onu da söyle, söyleyelim. Damat Kushner yine çıktı ön planlara. Böyle yani bir derme çatma bir şey. Profesyonel şey, diplomasi falan yok. Zaten demiştik geçen programda Salı günü. Yani ilet, ilettikleri ve şu an artık e, delik deşik olan o yirmi sekiz maddelik şeyde hem anlatım stil böyle diplomatın elinden çıkmış gibi değil, hatalar da var. Yani üslubun dışında Star bir, Start bir anlaşmasını Start üç sanıyor falan böyle bir şeyler. Ve mantık olarak da yani geçen sefer söylemiştik yani NATO'ya girmemesi, Rusya'nın saldırmaması nasıl bunlar garanti edilecek? A B D ve tek başına Trump nasıl bunu on yıllar boyunca mı garanti edecek? Garip bir anlaşma. İçindeki şeyler de cabası. Şey diyor, Ukrayna diyor bu füzelerle Rusya'yı vurmayacak. Özellikle Moskova'yı ve Petersburg'u vurmayacak. Öbür yerlere vurabilir tabii. Yani garip bir şey gerçekten. Her neyse o anlaşma epey de değişeceğe benziyor. Bir taraftan da taraflar bu anlaşma falan derken böyle bir taktik yapıyorlar. Bir taktik savaşı var. Mesela Putin susuyor. Bir cümle etti, onu tekrarlıyor. Olabilir, bir zemin oluşturabilir. Bakarız ederiz diyor, susuyor. Aslında az sonra da diyeceğim Putin bu işe karşı. Putin savaşın devam etmesinden yana öyle kazanırız biz falan diye bakıyor. Zelenski de çok taktik yapıyor. O öğrendi o Şubat ayı yediği fırçalardan sonra sanırım danışmanları Amerika pardon Avrupalılar Zelenski'ye danışman falan vermiş olabilirler. Bak kardeşim sen bu işleri bilmezsin. Geçmişte işte sanatçıydın, bilmem komedyendin falan. Bu işleri ısındın belki savaş falan filan ama yani senin psikolojini şöyle yönetmen gerekiyor. Trump her zaman yağ çekmen, asla karşı çıkmaman gerekiyor. Eminim bu öneri aldığında Zelenski çok küfretmiştir. Ruslar, Ukraynalılar zaten çok küfrederler. Virgül gibi kullanırlar. Ee, Zelenski'nin de kameralar önünde küfrettiğini biliyoruz. Çok kötü bir anlaşmaydı onun açısından. Ama adam aa normal bakalım vesaire diyor ve aşama aşama şeylerini getirdi. İtirazlarını olmaz diyor. Yani Zelenski'nin en fazla karşı çıktığı şeyler e, şu ordumuzu sınırlamasın diyor ki o da garip bir şey. Yani barış zamanı olsa İngilizler araştırma yapmışlar. beş yüz bin kişiyi fazla geçemez falan. Şimdi altı yüz bin e, sınırını getiriyor anlaşma. Şu anki durum tabii ki daha fazla ama e, onu kabul etmiyorlar. NATO'ya girme tarafsızlık meselesi ki yıllar önce Ukrayna'nın kendisi tarafsızlığı seçmeliydi. Yani koskoca Rusya var bir tarafta. A B D kışkırtıyor, Avrupa kışkırtıyor falan. Yani tarafsızlık Ukrayna için iyiydi. Ama işgal edilmek de bunun bir şeyi karşılığı olmamalıydı. O da ayrı. Ee, ve toprak tarafı yani işin, yani Donbas'ta benim elimde olan yerleri ben niye vereyim diyor. E de doğru. Öteki de diyor ki ben anayasayı yazdım. E ben de yazarım şimdi, ne olacak? Herkes bana verecek mi topraklarını falan? Yani böyle garip şeyler. Şimdi e, bu taktik e, savaşı, siyasi satranç devam ederken e, bir skandal çıktı. Rusya özellikle de A B D ama. Şimdi e, Witkoff skandalın kahramanları, üç kişi aslında skandalın kahramanları. Ee, Steve Witkoff, Yuri Ushakov, işte şu üçünü görüyorsunuz bakın. Witkoff önde gidiyor. Onun arkasında Kirill Dmitriev. Bu anlaşma sanki Dmitriev'in kaleminden çıktı falan diyorlar. Dmitriev genç, Amerika'da uzun süre yaşamış bir Rus. Putin'in e, şeyi e, kızıyla da bunun eşi çok e, yakın, sıkı fıkı. Yani aileden gibi, damat sayılmaz da hani ona yakın gibi. Ve arkada da e, son zamanlarda Lavrov'dan çok daha etkili olduğu söylenen Kremlin'deki e, dış politika danışmanı Yuri Ushakov. Şimdi bunlar arasındaki görüşme, yani Amerika ile Rusya arasında görüşme, bir tanesinde sadece Yuri Ushakov'la görüşmüş, diğerinde her ikisiyle de görüşmüş. Bu görüşmeler pat diye çıktı ortaya, böyle satır satır cümle cümle çıktı. Bloomberg bunu yayınladı. E demek ki bu iş birileri sızdırdı. Kim? Rusya mı? Yani Ushakov dedi ki yok ya böyle bir şey çıktı ama yani Rusya yok, bizden bizle ilgisi yok. A B D, büyük ihtimalle A B D gibi. A B D'de kim bunu sızdırdı, bunların görüşmelerini, içeriye geleceğim. Yani şimdi A B D'de bu e, Trump'ın artık aşırı derecede Putinci olmasına sadece demokratlar değil, Cumhuriyetçiler de diyor ya böyle yaparsan yani Çin'de girer bir taraftan şey Tayvan'a falan, bu kadar da olmaz diyor. Hatta hala bu seksenli yıllarda sen Rusya'ya gitmiştin ey Trump, var mı bir şeyler acaba, bir kayıtların mı var K G B'nin elinde falan diyenler de ara sıra ortaya çıkıyor. Konu ne biliyor musunuz? Şimdi telefon konuşmalarında ki WhatsApp üzerinden yapıldığını Ushakov söyledi. Ee, şöyle şeyler geçiyor. Bunlar artık nasıl bir ahbap çavuş ilişkisi geliştirmişlerse Witkoff diyor ki ya bak kardeşim diyor şeye, Ushakov'a, şöyle konuş diyor Putin'le. İşte bizimkine yağ çeksin biraz, ya, ya demiyor tabii, iltifat etsin, işte şöyle desin böyle desin. Mesela Zelenski bize şu tarihte gelecek, tam o gün o onun geldiği tarihte telefon etsin, onu etkileyelim diyor. Ya adam resmen ötekilere, Ruslara danışmanlık yapar, onlarla birlikte çalışır gibi. İlginç. Şunu desin, bunu desin, böyle taktikler falan veriyor. Ve orada Gazze mesela diyor, aa benim diyor patronum diyor Trump çok önem verdi, Gazze'deki yirmi madde gibi bir şey hazırlayalım diyor. Hatta diyor işte benimle e, Kirill Dmitriev birlikte çalıştılar falan desin, Putin de böyle ikna edelim, bir an önce barış olsun diyor falan. E, böyle şeyler, taktikler falan, ben çok yetkiliyim diyor, Trump bana çok güveniyor, bana güvenin falan. Ötekiler de durmadan önce e, Ushakov, sonra Ushakov ve Dmitriev, aha tamam, hmm, tamam, aa, yaparız tabii, öyle yaparız falan. Bunlar bir ekip gibi çalışıyorlar. Bunu duyan e, Cumhuriyetçiler yuh artık bu kadar olmaz diyor. Demokratlarsa vatan haini diyor bu Witkoff. Hemen bunu görevden alalım diyor. Şimdi olay böyle bir şeye dönüştü. Kim çıkardı, nasıl çıkardı? A B D içinden muhtemelen birileri artık hmm, bir şeyler yapalım dedi. Birileri dinledi, kaydetti, ortaya çıkardı. A B D'de bir şey var. Trump'a karşı böyle bir şey. Trump'a sordular, ne olacak canım dedi. Olur böyle şeyler. Satışla uğraşıyoruz ya, satışla yani. Ne olacak ki yani? O da benim adamım. Witkoff da öyle bir şey dedi. Bu, bu ilginç bir skandal. Ee, şimdi Bu skandal Putin e, Kırgızistan'dayken Rusya'ya da yansıdı. Kırgızistan'a gitti bu ara. Her programda anlatıyoruz ya, Orta Asya, Orta Asya, Orta Asya. Şimdi e, Putin de Kazakistan'la ki batıya doğru açılıyordu. A B D'ye açıldı falan. Stratejik işbirliği falan dedi ki kaçıncı deyişi. Şimdi gitti e, Kazakistan <laughs> lideriyle, onunla da bir stratejik, tekrar stratejik şey oldu falan. İlişkisi oldu. O arada Yuri Ushakov da gitmişti. Kommersant muhabiri sordu. Nedir ya dedi bu iş. Bu şeye de soruyorlar. E, Kirill Dmitriev'e de soruyorlar. O daha tecrübesiz. Hayır hayır sahte diyor. Öyle bir şey yok. Ushakov'a soruyorlar. Ya var böyle bir şey. Tabii ki var da diyor. Kim çıkarıyor? Biz değil. Vallahi bizden değil falan diyor. Bazı sorulara da cevap veriyor. Böyle bir ortalık sarsıldı bu e, skandaldan dolayı. Bu arada Batı'dan böyle sert bir açıklama geldi. Almanya liderinden geldi. Merz. Dedi ki ya böyle bir süreç devam ediyor ama biz neyiz ya? Biz biblo muyuz, şey miyiz, bir oyun şeyi miyiz? Yani Almanya'nın şeyini ve A B'nin, Avrupa Birliği'nin katılımı olmadan bir süreç yürümez, bir kere bunu anlayın dedi. Şu fotoğraf da çok ilginç yani aradaki ebat farklılıklarının dışında yani biri ötekinin velisi gibi falan duruyor. Yani o olmadan olmaz dedi. Ukrayna'nın da şeyi olmalı, A B'nin de katılımı olmalı. Görüşmelerde de biz olmalıyız diye sert bir açıklama. Aslına bakarsanız bu deminden beri anlattığım bu skandal, Witkoff'la ötekilerin konuşması falan gerçekten biraz da şunu gösteriyor. Başından beri hep böyle bir Ukrayna'yı, Ukrayna'nın kaderini Ukrayna'sız görüşme şeyi var. Ya Ukrayna sen dur ya, biz seni paylaşacağız kardeşim, sen yani ufaksın, güçsüzsün falan. Biz kendi aramızda falan. Böyle bir şey var. Yani uluslararası ilişkilerde demokratiklik falan aramayın. Ukrayna yaptığı hataların şeyini karşılığını alıyor belki ama A B D'nin yaklaşımı, Rusya'nın yaklaşımı, bunları da görüyorsunuz. Böyle bir şey. Trump konuşmalar yaptı birkaç defa bu konuyla ilgili. Bir kere Zelenski taktik yapıyor ya şimdi Zelenski'de. Ya tamam Şükran gününde ben oraya gideyim. Bu abinin de şeyi iyi olur, böyle neşeli olur falan. Bir şekilde anlaşırız. Onu ikna ederim falan filan diye onu iptal etti. Yok dedi, Zelenski gelmesin. Anlaşmayı yapalım bakalım gelmesin ama eskisi gibi de zorlamıyor. Yani hemen üç günde falan demiyor. Ama Zelenski de şey yapmıyordu, çağırmadı ve Zelenski bir an önce razı olmalı dedi. Bak geçen hafta içinde yirmi beş bin kişi öldü cephede iki taraftan diyor ve şimdi böyle kabul etmezse elli bin altmış bin kişi daha kaybedecek diyor. Özellikle Ukrayna kaybedecek diyor. Bir an önce diyor Zelenski'nin anlaşmayı kabul etmesi lazım diyor. Yani yirmi sekiz olmaz, on dokuz maddelik her neyse. Avrupa'nın tezlerini de tam bilmiyoruz her şeyi ve orada da tabii ki Rusların itirazı çok olacak. Yani bu anlaşmanın yakın zamanda çalış e, işler hale geleceğini falan pek sanmıyorum. Geçen sefer de söylemiştim olay çıkınca. Öyle bu işler öyle beş günde olmuyor Trump istedi diye. Her şeye rağmen.
Şimdi e, orada Zelenski özellikle üç konuda takılıyor. Tarafsızlık konusu, NATO'ya girme girmeme meselesi, sınırlar, Donbas'ı verme bilmem ne falan ve asker sayısı oraya da bir takılmış durumda. Şimdi e, Zelenski'nin yine de bu planı bozulunca ne olacak şimdi bundan sonra? Bir A B D temsilcisi, bu skandallara adı karışan Steve Witkoff yanına e, Kellogg'un yerine yeni atanan o delikanlı e, Daniel Driscoll'la birlikte Moskova'ya bunlar gidecekler. Putin'le görüşecekler falan. Yani aynı çarkı A B D sürdürmeye çalışıyor. Putin ne diyor? Dediğim gibi satranç susuyor, bakıyor duruma falan ama bilenler, tanıyanlar şimdi daha çok yorum yazmaya başlıyor, bak, başlıyorlar. Ruslardan bahsediyorum. Putin memnun diyorlar. Savaşın gidişi yavaş da olsa, çok kayıp da olsa biz bu savaşı bitiririz arkadaş. Masaya oturmasak daha iyi. Trump'ı kızdırmayalım. Olay biraz süreç şey yapsın. Zaten Ukraynalılar, Avrupalılar çok e, itiraz ediyor falan. Biz de bundan yararlanalım. Az konuşalım Trump'ı kızdırmamak için ama bu işi daha böyle bir şeye bırakalım. E, zamana bırakalım. Bu arada e, Rus basınına da bakıyorum işte. Amiral gemisi, Kommersant, Kommersant'ın bugünkü başlıklarından biri. Barış planı e, dökülüyor diyor. Yani madde madde dökülüyor diyor. Böyle bir şey ya, böyle, bu iş öyle anlaşmayla falan olmaz der gibi öyle bir hava var şeyde, Moskova'da. E, bu arada da görüşme süreci devam ediyor. Çok az haber var ama Abu Dhabi'ye geçen de dikkat çekmiştim. Önce e, şeyler bir araya geldi. Amerikalılar, Ruslar, şimdi e, Ukrayna'dan katılımla birlikte. Oradan üçlü bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı ihtimal az ama oraya da bakmak lazım. Ha bir de Türkiye boyutu var. İşte Zelenski geldi Türkiye'de görüştü Erdoğan'la. Daha sonra Erdoğan Putin telefon görüşmesi oldu. Nedir ne değildir ne oluyor derseniz orada da her şey açıklanmıyor ama şöyle bir şey var. Ee, bir tabii ki bizimkilerin böyle standart şeyi, ısrarı. İstanbul'a gelin, burada görüşün, biz de gündem olalım pek fazla bir şey yapmadan. Çaylar da bizden, biliyorum bıktırıyorum sizi ama böyle Türkiye'nin yaklaşımı çaylar bizden. Bizden bir şey yok, öneri yok, bir çalışma yok, entelektüel birikim yok vesaire. Taraflar arasında o ilk yirmi ikide olduğu gibi böyle esir değişimidir, şudur budur, bu da yok. Gerçeği yapmak istiyorlar. Ya o yılda olduğu gibi, iki bin yirmi ikide olduğu gibi şu Karadeniz tahıl koridorunu yapalım demiş iddiaya göre Erdoğan. Bu da bir şey olabilir ama Türkiye'nin şeyleri daha çok davet etmekten ibaret ve bir konu daha deyip geçelim bu maddeyi. O da Fransa'dan geldi. Fransız lideri Macron dedi ki ya bizim Batılılar olarak, Avrupalılar olarak yani o oraya girmesin Batılılar falan filan diyorlar. Barış sonrası, ateşkes sonrası asker gönderme, biz göndeririz. Fransızlar gönderir, İngilizler de dünden razı. E yanımıza bir de Türkleri alırız dedi. Tabii alın canım, yani Türkler nerede risk varsa oraya Türk askeri gider. Ona alın. Karadeniz'de Türkiye'nin şeyi var, rolü var. Aynı zamanda tarafsızlık politikası falan böyle laflarla da süsleyerek böyle bir şey var. Bunlar nereye gidecek göreceğiz. Göreceğiz ama önce biz bir basına bakalım. Basında e, bu süreçle ilgili uzun bir yorum var. Onu görelim baştan.
Carnegie'den, Carnegie'nin e, Berlin müdürü Alexander Gabuyev e, uzun bir söyleşide, onun yazılı halde var, e, YouTube hali de var. E, Barış planın, planından ne çıkabilir diye süreçleri biraz özetliyor, birazcık da yorum yapıyor. Bir kere görüşme sürecini özetlemiş, işte diyor, daha biz diyor savaşın başında, yani yirmi ikinin başlarında oldu diyor. Bir Minsk'i denediler, olmadı. Sonra Türkiye İstanbul'da diyor gerçekten üst noktaya geldi ve İstanbul'u hatırlatıyor. Çok da doğru, İstanbul süreci sırasında taraflar barışabilirdi. Sonra bozdular, ağırlıkla Batı bozdu bunu. O İngiltere'nin acayip başbakanı, Türkiye e, kökleri olduğu söylenen Boris Johnson'dan bahsediyorum. O zaman da diyor Rusya elinde sadece Kırım var. Dört bölgeyi işgal etmemiş falan. Ve o zaman da şeyleri konuşuyor. Yani mesela iki yüz elli binle sınırlı olsun falan diyor Rusya o, o ordunun. Yani nerelerden nerelere gelindi. Ve Rusya da çok kişi kaybetti ama Ukrayna bu kayıplarının dışında toprak da kaybetti, konum da kaybetti. Nereden nereye gerildi gerçekten? Ve şu anda da diyor bu süreçte diyor şey diyor hep diyor böyle bir Kirill Dmitriev vurgusu var. Bizim de demin dediğimiz gibi. Onun şeyinden çıkmış gibi. Ha bu arada diyor bir de skandal çıktı Ukrayna'da. Tesadüf mü bu sıralarda olması, yoksa onun da ipini bu çarkın gerisine duranlar mı çekti? Kim olabilir? A B D mi? Rusya mı? İçeriden birileri mi? Bilemiyorum. Ve sonuç olarak diyor şeyde Rusya'da bunu kabul etmedi hala net olarak. Onu da görmek lazım. E, Trump süreci damgasını vurmaya çalışıyor ama bir sis perdesi içinde bu görüşmeler nereye gideceği belli değil diyor ve A B D gündemi de işte seçimler falan değişeceği için bir an önce bunu bitirmek istiyorlar. Ama e, nereye gideceği belli değil. Bu arada dondurulmuş Rus e, varlıkları o e, üç yüz bin dolara yakın, milyar dolara yakın para var ve bunun iki yüz seksen milyarı Avrupa'da. Bu iki yüz seksenin de iki yüz milyarı Rus devletinin paralarına e, el konmuş, bloke edilmiş durumda. seksen milyarı da özel sektör, Rus özel sektörünün. Şimdi bunun işte bir kısmını kullanalım, kullanmayalım. Rusya'nın bunu kabul edeceğinde bir garantisi yoktur diyor. Rusya her konuda toprak olsun, para olsun falan hiçbir ödünü verme konusunda net bir açıklaması yok diyor ve demin dediğimiz şeyi o da diyor. Putin savaşın gidişinden memnun, devam etsin, kendisi durmadan gündemde, şöyle ya da böyle ilerliyor süreç. Bu anlamda çok yakında böyle radikal bir değişiklik beklemiyor. Carnegie'nin Berlin müdürü Alexander Gabuyev diyelim ve son maddemize geçelim. Portre ve portrede Rusya'nın sessiz ama önemli liderlerinden biri Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin.
Evet, gerçekten de çok fazla demeç vermeyen, basına çok fazla çıkmayan, yurt dışına hele hele hemen hemen hiç gitmeyen böyle bir lider var. Ee, Sibiryalı bir lider. Kendinden bahsettiriyor. Özellikle de Moskova'da ve Moskova'da, Moskova'da yaptıklarıyla. Şimdi Sobyanin ve Moskova. Bu e, apayrı bir şey. Gerçekten şu Moskova'yı arkasına almış, burası benim der gibi güvenli bir pozu var. E, kendisini böyle on beş yıldır, geçenlerde yıl dönümü oldu, bir sürü yazılar çıktı falan. Ben de bunları durmadan not alıyorum. Nereye gidiyor? Nereden gelip nereye gidiyor bu Sibiryalı bir gençti zamanında. Şimdi tabii ki epey bir olgunluk döneminde. Ama Moskova demek Rusya'nın çok önemli bir bölümü demek. Ekonomik olarak Rusya'nın gücünün bazı açılardan yarısından fazlası falan bir tek başkenttedir. Onun yanına bir de Petersburg'u koyarsan gerçekten Rusya'nın diğer taraflarının ekonomik gücü onların çok daha gerisinde kalır. Çocukluğu ve doğumuna gidelim, doğumuna gidelim. elli sekizde doğdu, altmış yedi yaşında ve Sibirya'da, Güneybatı Sibirya'da, e, Tümen kentinde, Hanty-Mansiysk'e bağlı. E, şimdi gençliğine gidecek olursak çok şehir değiştiriyor. Hem gençliğinden hem orta yaşına doğru. Böyle Kostroma'ya gidiyor, teknoloji enstitüsünü bitiriyor kırmızı, kızıl diplomayla. Bu kızıl diploma lafı her zaman beni etkiliyor çünkü hayatımda hiç kullanmadığım ve herhalde Türkiye'de de kabul edilmeyen bir kız, kızıl diplomam var benim de Leningrad'dan alınma, neyse. Yaramı hatırladım. Ee, Ulyanovsk'ta e, bu teknoloji şeyini bitirdikten sonra, mühendis olduktan sonra bir de Ulyanovsk'ta hukuk bitiriyor. E, hatta hukuku artık ileride e, Putin'in yanında çalışırken bir de onun tezini mezini şey yapıyor. Hükümete bağlı e, bir e, eğitim kurumunda mühendislik yapıyor. Çelyabinsk, o da metalurji açısından Rusya'nın merkezlerinden biri, böyle bir şey. Sonra e, Kogalım kentinde yaşıyor ve Hanty-Mansiysk, orada artık yönetici konumlarda, yerel yönetimlerde adım adım yükseliyor. Esas parlaması da Tümen, doğduğu yer. Tümen'in valiliğinde iki bin bir iki bin beş, o zaman hatırlıyorum sık sık artık bir şey var. Ha, bölge yöneticileri arasında çok başarılı bir Sobyanin diye birisi var falan filan ama Rusya'da bir kişinin hayatının, yakın zamandan bahsediyoruz, değişmesi için ne gerekiyor arkadaşlar? Evet, Putin'le tanışması. Putin'le tanışıyor ve ilerliyor bu tanışma. Putin diyor ki sen diyor iyi gidiyorsun diyor. Sen gelsene benim e, Moskova'da yanıma gel diyor. Bir süre sonra onu Cumhurbaşkanlığı Yönetimi İdaresi diye bir şey vardır. Kremlin'in içinde bir gizli politbüro gibi. Onun başını alıyor. Şu pozda çok güzel, Moskova Nehri'nin üzerinde, e, Kremlin'in yakınlarında eski yıkılan Rusya otelinin e, hemen önünde böyle bir şey e, çıkıntı yaptılar. Böyle turistlerin çok sevdiği bir şey. Orada e, görev alıyor.
Şimdi parti Rusya'da yine adı tabii Putin her şey olduğu için çok fazla geçmez ama bir parti vardır. <laughs> Orada bir parti var uzakta, Birleşik Rusya. Onun da yöneticilerinden biri yapıyorlar seçimlerde falan, e, onun yüzlerinden biri. Şimdi Türklerin özellikle iş insanlarının çok ilgi göstereceği şey söyleyeyim. Şu fotoğrafta ortadaki eski parlamento lideri ama benim dediğim hemen benim yanımda e, kahramanımız Sobyanin var. Uzak tarafta da şey var. Luzhkov var. Yuri Luzhkov'u Türkler çok severdi. Özellikle şirketler, özellikle de inşaat şirketleri. Luzhkov Moskova'nın ikinci, birincisi zaten çok kısa süre e, görevdeydi. İkinci e, belediye başkanı ve on sekiz yıl Moskova'yı yönetti. on sekiz yıl bin dokuz yüz doksan iki ve iki bin on yılları arasında. Bu arada Primakov'la da işbirliği içinde bir ara Yeltsin'in son döneminde alternatif olarak iktidara yürüdü falan. Kremlin'i kızdırdı. Kremlin kızınca sadece Yeltsin kızmıyor. Ondan sonra o Kremlin'e gelenler de kızıyor. Çünkü her şey planlı olmalı. Her şey Kremlin'den çıkmalı falan, böyle bir şey var. Ve e, Medvedev dönemindeydi o zaman başkan. Medvedev Luzhkov'u kötü bir şekilde görevden aldı. Gerekçe de öyle şey falan diye başka bir görev teşekkür değil. Güvensizlik dedi. Attı yani şeyi, Luzhkov'u ve o zaman atadı. Atamayla geldi e, göreve Sobyanin. Ondan sonra da iki bin on üçte seçimlere girdi. iki bin on üçte önemli çünkü Navalny vardı karşısında. Şu ölen ya da öldürülen e, muhalefetin liderlerinden Navalny. O zaman Rusya farklıydı. O zaman aday bile olabiliyordu. iki bin on üçte girdi seçimlere. Sobyanin yüzde elli bir oy aldı. Navalny de o kadar adayın arasında ikinci oldu. Yani Moskova ve Petersburg'da bu Batı yanlısı liberal kesimlerin gücü var. Bunu da bir kenara yazalım. Ondan sonra başka seçimlere de girdi. Giderek oyu arttı Sobyanin'in. iki bin on sekizde yüzde yetmiş oldu. iki bin yirmi üçte yetmiş altı oldu. Güçleniyor. Şimdi icraatçı bir şey, lider bu. İcraat olarak bakılıyor. Yani siyasi değil. İşte metrolar açıyor. Moskova metrosu çok hızlı gelişiyor. Gerçekten dünyada en hızlı gelişenlerden biri. Metronun açılışında işte biz şuraya da yapacağız, buraya da yapacağız diye şeyde çiziyor. Görüyorsunuz. Ee, e, durmadan her yıl bir iki tane ekleniyor, üç tane ekleniyor falan. Ee, teknolojiyi kullanıyor. Moskova özellikle dijital teknoloji şeyde e, e, trafiğin ayarlanması, Birleşmiş Milletler'in ödülleri falan var. Şu gördüğünüz şeyde olduğu gibi inşaat, yol, ulaşım, e, tarihi eserlerin yenilenmesi, Moskova'nın estetiğinin e, tekrar gözden geçirilmesi. Bakın ara sıra gidiyorum. Petersburg'tur benim esas kentim. Gönlüm oradadır ama Petersburg Moskova'ya göre çok daha bakımsız kalıyor, fakir kalıyor. Moskova'ya gidin, Moskova'nın özellikle merkezi pırıl pırıldır. Her türlü hani bazıları şey derler turist ağzıyla. Aa, batıda gördüğümüz her şey var, ne bileyim işte Gorki, eski Gorki adını şimdi Tverskaya olan yerde işte Şanzelize gibi falan illa benzetmek gerekiyor. Çok temiz, çok gelişkin bir yer oldu Moskova. on beş yıllık icraatlarının Sobyanin'in kesin bir rolü var. Şimdi Covid zamanında Başbakan Mishustin'le, onu da görüyorsunuz şimdi yanında, Sobyanin'in böyle etkisi biraz arttı gibi. Putin sığınağına çekildi bu ikisi sık sık ve orada ekonomik konularda Başbakan Mishustin bakıyordu ve bölgeler, Rusya'nın bölgeleri falan bunlarla ilgili de Sobyanin öne çıkıyordu. Hatta bu ikisi ittifak mı yapar? Eğer Putin şu ya da bu şekilde giderse ya da başına bir şey olursa bunlardan bir yasalara göre zaten Başbakan Mishustin olması lazım da Sobyanin'in de ciddi bir liderlik şeyi var. Böyle şeyler konuşuluyordu. Sona doğru geliyoruz. Şimdi e, Sobyanin bir lider adayı, bir lider adayı ve çok ilginç bir şeyin altını çizmek istiyorum. Sobyanin açık bir şekilde Ukrayna savaşını destekleyen bir şey söylemedi. Evet, elbette el kaldırıyor. Hatta Putin'in verdiği görevleri yapıyor. İşte Luhansk'la ilgili Moskova'dan yardımlar gitti vesaire. Elbette yani sorduğunuz zaman tabii destekliyoruz diyor ama savaşı desteklemedi. Demin görüntüde gördüğünüz Mishustin de öyle. Ekonomiye bakalım biz falan diyorlar. Yani bunlardan biri lider olursa Rusya başka bir tarafa doğru gidebilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Özel hayatına gelelim mi gelmeyelim mi? Gelelim hadi. Ee, şu fotoğrafta gördüğünüz eski eşi artık epey de oldu ayrılalı. Çok genç yaşlarında evlendi ve yirmi sekiz yıl evli kaldı e, Irina ile ve iki bin on dörtte epey oldu yani. Ayrıldı e, ve o gün bugündür kendisi bekar yaşıyor. İki kızı var. Her neyse, spora çok meraklı. Tenis gördüğünüz gibi masasında oynuyor. Büyük teniste oynuyor. Başka şeylere, sporlara da futbol dair e, ilgi gösteriyor. Ve bir de okçuluk merakı var ki okçuluk biliyorsunuz önemli. Türkiye'de de böyle okçuluk yapıp geleceği e, hedefleyenler var. İşte o da nişan almış bir yere. Eğer on ikiden vurursa bakarsınız Rusya'nın başına gelme imkanı da olabilir. Böyle bir Sobyanin öyküsü var. E, bugünlük ve bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki salı görüşmek üzere. Hoşça kalın.